bitti. Biz bittik. Abi şöyle bir sene daha vereyim bir 28 yıllık bu iş yapıyorum. Abimden öğrendim bu mesleği. Bir müddet abimle çalıştım. Bundan sonra ayrıldık. Birimiz bir fırında, birimiz bir fırında yani senelerden beri mesleği yürütmeye çalışıyoruz. Evet, bu fırıncılığın püf noktaları var mı? Yok. İçinden gelerek yapacak. Mesleği severek? Evet, mesleği severek yapacak. Yani şu anda, şu anda şu mesleğe hiçbir heves eden yok, yetişen yok. Yani yeni nesil istemiyor. Yok, hiç yanaşan yok yani. Sizin çocuklar da bile istemiyor. Yok ben mesela çocuğum ben buydum. 5-6 evet. sene çalıştı. Ondan sonra gene bıraktık. Hmm. Yani bir e, aileyi geçindiriyor değil mi? Geçindirir. Çalışırsa. Rahat, rahat geçindir. Şu anda mesela bir fırıncı ustasının ne kadar yevmiyesi? Valla 800 bin civarı Günlük? Evet. Aylık. Aylık? Aylık, vurur ben işte. Aylık. 30 bin lira değil. İyi para yani. Tamam, güzel para. Güzel para. Sabahleyin erken geliyorsunuz. Hayır, bizim işimiz gece. Hı. Sürekli, sürekli gece. Sürekli gece. Gündüz uyumak, gece evet. çalışmak. Gündüz uyumak, gece çalışmak bizim. Tamam. Al hocam, kapı kapatıyor Hadi. Evet ustam. Ramazan pidelerini çıkarıyoruz. Evet. Nasıl gidiyor Ramazan'da? İyi Allah'a şükür. Ne kadar evet. e, çıkıyor pide? Kaç tane yapıyoruz? Valla standartımız yok. Günlük belli olmaz. Değişiyor. Evet, sıcak sıcak pideler. Evet. Vatandaş alsın. Ne kadar pidemek? 20 lira. 20 lira. Normal standart bunlarda. Evet. Yumurtalı, yumurtalı, usamlı. susamlı. İsteyene her çeşit yapılır. Evet. Ekmek çıkartıyorum yaz Ramazan'da. Evet çıkartıyoruz. Köy ekmeği, simit poğaça, Bunlar taş fırın değil mi bunlar? Evet taş fırın. Odunlar evet, yapılıyor. Meşe odunla. Fırın kaç tane alıyor bir atımda? 150 tane falan alıyor. Evet. Buyurun. Ben, ben... ben bayadır ekmek istiyorum. Bayadır ekmekleriniz mevcuttur. Buyurun. Bayat ekmeğimiz mevcutdur. Açtı tanesi. On tane ne kalktı adı?